Anam benim, sen nesin böyle? Ha, ne haber anne? Merhaba arkadaşlar, Douglas'ın başka bölümünde hoş geldiniz, ben Hasan. Ve bugün Minecraft FP'nin ikinci bölümünde beraberiz desem yalan olur. Bugün bir mod tanıtımı çekiyorum. Minecraft FP dünyasına çekiyorum. Çünkü Minecraft FP iptal oldu. Niye iptal oldu derseniz ikinci bölümü kaydetmemiş ve ikinci bölümde bir sürü şey yaptık. Diamond bulduk. Şunları da kendi elimizle yaptık. Diamond bulduk. Vesaire vesaire. Bir sürü şey yaptık. Diamond pickaxe yaptık. Eşek gibi de iron'ımız olmuştu. Onun için seri iptal oldu. Ne yapacağım? Sizden gelen istekleri rehber olarak çekeceğim. Bugün bir mod tanıtımı çekiyorum. Çektiğim modun adı Mutant Creatures. Mutant yazarsam zaten burada her şey gözükür. Mutant Creatures nedir? Bir sürü mutant ekliyor oyuna. Her mobun neredeyse daha da update olunca diğer modlar gelecek. Bugün her modu, yani her mobu sırayla tanıtacağım. Her mutant mobu. İlk başta zombi ile başladı mod bildiğim kadarıyla. Zombi ile başlayalım. Şimdi bunun direkt yumurtası var ama ben bunu sadece şeyle alabilirim. Creature Day'le alabilirim. Ya da direkt Chemical Axe diye bir şey var. Bunu nasıl yapıyoruz? 4 tane obsidian, ortasına water bottle. Ve bu bize bir Chemical Axe veriyor. Chemical Axe ne? Atıyorsunuz. Etrafa çok güzel particle yayıldı. Bununla ben şimdi bir tane zombi canlandırırsam, düz zombi istiyorum. Ve time set night yaparsam, ben bu zombiyi buraya koyarsam, buraya koyarsam, Allah kahretsin, zırhı geldi. Bir saniye. Ve zırhı düştü. Neyse. Options, video settings, animation, salon. Oldu mu görmedim. Lan, video settings, animations, alone. Alof yaptım çünkü. Alone. Oldu. Şimdi bu zombiyi buraya canlandırırsam ve üstüne chemical X'i atarsam bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bunu %50 şansla mutant zombiye dönüşüyor. %50 şansla da patlayıp yok oluyor. Şimdi mutant zombiye dönüştü. Ben bununla savaşacağım. Sesini <laughs> duydunuz mu bilmiyorum gerçekten. Aa, bakın. Aa, bir dakika. Bakın neyim var. Pelerin. Neyse.
Ne yapacaktım lan ya? Kafam karıştı. 3, 4, 5. Oka gerek yok. Golden Apple alayım. Lan. Gold. Tamam. Şuraya gidelim. Game mode survival yapalım. Zırhımızı giyelim. Aşağıda duruyor düşmanımız. Gece olduğu için sabah alalım. Brightness artıralım. Hemen Golden Apple'larımızı yiyelim. Ve saldırıya hazırlanalım. Dın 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 dın. Sen bir git. Sana gerek yok. Ha. Bu birinci hareketi yere doğru vuruyor. Size saldırıyor. Oh. Bu sizi yukarı atıyor ve kendisi de yukarı sizi aşağı atıyor. Ah, çok güçlü gerçekten. Geber. Niye hep aynı hareketleri yapıyorsun? Daha bir sürü hareketim var. Diğer hareketlerini de göstermek istiyorum. Ya sana. Öldü. Şimdi sağa tıklayın. Sağ. Ölünce bir şey yapıyorduk. Ayağa kalkamıyordu. Ama ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Oh. Öl, öl, sağ tıkla, sağ tıkla, sağ tıkla. Lan git. Sağ tıkla, sağ tıkla, sağ tıkla, sağ tıkla, sağ tıkla, vur, vur, vur. Aa, fail. Lan, lan botumu attım. Ha. Evet. Ölüyor, kalkıyor, ölüyor, kalkıyor. En sonunda ölüyor. Ve bu bize Hulk Hammer veriyor. Hulk Hammer ne? Sağ tıkladığınızda bu hareketi yapıyor. Sol tıkladığınızda da gerçekten güçsüz. Ama sağ tıkladığınızda bu hareketi yapıyor ve o hareketle gerçekten güçlü. Mesela şu skeleton. Bakın yok. <laughs> Ben birazcık spam yaptım. Ölünce işte tek size bunu veriyor. Bu da böyle güzel bir şey. Açıl. Neyse, kendinize iyi bakın. Bugünkü mod tanıtımının sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Modun linkini istiyorsanız açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın ve şunu da yapacağım bu sefer. Cookies.